Evet, herkese merhaba. E, şu an anubiasları bu daha önceden hazırlamış olduğumuz elyafların içinden çıkartacağız. elli santimlik bir akvaryum vardı bende boşta. Bunun içine atacağız. Bu zehirli salgıları emsin elyaf diye beklettim açıkçası. Şimdi bunları gördüğünüz gibi yavaş yavaş taşa, tabi taşa falan sarmayacağız. Direkt akvaryum içine bırakacağım ben bunları. Bakalım böyle tek tek kaç tane sağlam anubias elde ettik. Bakalım. Sağlam sayılır şu bir. Ee, bu bayağı iyi. Kökleri gördüğünüz gibi canlı. Bu iki. Bu da e, hatta elyafın içindeki bölümde e, yaprak bile açtı diyebiliriz bir tane. Gerçi bu da biraz çürüme hafif var ama çok sıkıntı olacağını sanmıyorum. Bu üç oldu. Bir tane şöyle var ama bu biraz tabi cansız kalmış sanırım. Bunu da ekleyeceğiz. Rizomu sağlam olduğu sürece yaprakları dökülecektir, canlanacaktır, yeni yaprak açacaktır. Problem olmaz. Bu var. Bu yaprağın biri gitmiş. Görüldüğü üzere. Diğer ikisi sağlam. Rizom sağlam şu bölüm. Kökler bir şekilde uzayacaktır. Bunu da atalım. En umutsuz olan bu tek yaprak. Rizom biraz çürük gibi, güçsüz gibi. Yani umarım bu yaprak düşer gibi ama yeni şeyler, yapraklar uzatabilir bu rizom. Bunu da atacağım. Bu da en küçüğü. Yine rizom sağlam, yapraklar sert, kökler iyi. Bunu da akvaryuma atalım. Şimdi bunlar burada bir iki üç günde burada duracak. Şu kesilen yerlerdeki zehri suya iyice salacak. Ondan sonra ben bunları bir büyük tanka alacağım. Ee, tabi burada güçsüz olanlar zaten sararıp solacak. Ee, güçlü olanlar e, dediğim gibi burada boylanmayacak tabi de biraz daha hani kendine gelmiş, toparlamış olacaklar. Ee, ondan sonra da bir büyük akvaryuma, metrelik akvaryuma alacağız anubiasları.
Yani bizde dört tane vardı. Şu an bir, iki, üç, dört, beş, altı, yani yedi kök falan yapmışız. Tabii bir iki tanesini, bir iki tanesini demeyeyim de bir tanesini kaybedersek altı tane kök üretmiş oluyoruz. Şundan biraz umutsuzum. Bu biraz gidici gibi. Şey filan sağlam ama e, rizom bölgesi, kök bölgesi, sap kısmı. Gerçi bu sap önemli değil. Şu rizom bölgesi önemli. Umarım bu da bir şekilde hayata tutunur. Toparlanırlar, yeşillenirler. Ee, biz de bu şekilde anubiasları akvaryuma ekleriz. E, şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Teşekkür ederim.